Dünyanın en büyük mağarası Vietnam'da. Hazır mısın? Yüksekliği 200 metre, eni 160 metre, 40 katlı bina sığar. Keşfedilmemiş türler saklanıyor. Ekipler sonuna ulaşamadan geri dönüyor. Yılda yalnızca 1000 kişi 5'şer gün 3000 dolar ödeyip belli bölüme girebiliyor. Eski bir masalda mağara ruhlar ülkesine açılan kapıdır. Geceleri derinden mavi yeşil ışıklar yanıp söner. Bunlar ruhların fenerleridir. Savaşta köylüleri koruyan su ejderhası tünelleri saklar ve suyu korur. Girişten çıkan kuvvetli hava akımı ve nehir gürültüsü yüzünden bölge halkı yıllarca içeri girmeye cesaret edemedi. Uğursuz bir varlık ıslık çalıyor sanıldı. Efsaneye göre ruh fenerleri yanar, reptilyan gölgeler dolaşır, ataların ruhları bekler. Gerçek mi, efsane mi? Girip görmek cesaret ister. Dünyanın sırlarını keşfetmek için abone ol.